İşaret, hazine işareti abi onu, onu mu?
Ait mezar stili normalde. Ee, ama Bizans bunu alıyor, devşirme malzeme olarak kullanıyor. Kendi e, gibi kullanıyor. E, Amorium Antik Kenti aslında Hititler, Frigler, Bizanslılar e, ardından Osman, Selçuklu Osmanlı döneminde kesintisiz yerleşim gören bir kent. E, kent bugünkü haliyle e, aşağı şehir ve yukarı şehir olarak algılan, e, adlandırılmakta. E, biz şu anda e, yukarı şehir olarak adlandırılan bölümdeyiz. E, yukarı şehirde şu anda e, bizim bulunduğumuz alan İç Sur olarak adlandırılmakta ve e, Bazilika B olarak adlandırılan alanda çalışmalar devam etmekte. Aşağı şehirde ise e, büyük binadaki kazı çalışmaları devam etmekte. Fakat aşağı şehirde e, Bazilika A, e, büyük mekan enclosure olarak adlandırdığımız büyük mekan içerisinde hamam, şarap havuzu e, gibi e, onun dışında işliklerin yer aldığı e, çeşitli yapı bakiyeleri bulunmakta. Üçgen kule, bunlar kazısı tamamlanmış e, alanlarımız. E, diğer bahsettiğim aşağı şehirde yer alan büyük bina, yukarı şehirde yer alan iç suru ve Bazilika B çalışmaları devam etmekte. Buradaki kazılar bin dokuz yüz seksen yedi yılında Martin Harrison'ın e, bilimsel e, ya yüzey araştırmasıyla başladı. Buradaki ilk bilimsel çalışmalar. E, ardından bin dokuz yüz doksan iki yılında Doktor Chris Lightfoot başkanlığında e, iki bin dokuz yılına kadar buradaki kazı çalışmaları sürdürüldü. E, iki bin on üç yılında e, Kültür Turizm Bakanlığı ve Bakanlar Kurulu kararı ile e, Anadolu Üniversitesi'nden Profesör Doktor Zeliha Demirel Gökalp'in e, başkanlığında iki bin on üçten bu yana devam etmekte. E, kazı çalışmaları devam edecek. Uzun bir süre devam edecek. Çünkü şu an e, artık on iki aylık uzun süreli kazı statüsüne alındı Amorium Antik Kenti kazıları. E, ziyarete açılmasını biz de umuyoruz. E, Çünkü çok yakında bir e, karşılama merkezi e, inşa ettireceğiz buraya. E, ören yeri e, statüsüne kavuşacak umarım yakın zamanda. E, o zaman insanlarımız e, rahatlıkla gelip ziyaret edebilecekler.
Peki özelliği nedir hocam? Burada değişik surlar görüyoruz. Normalde mağara tarzı e, yapılara rastlıyoruz ama burada tamamen el yapımı, e, tarihi de çok geçmiş, e, çok eski bir e, tarihe dayanıyor. E, özelliği nedir bu Amorium Antik Kenti'nin?
Evet, e, e, Amorium Antik Kenti özellikle Orta Bizans döneminde e, önemli bir kent. E, çünkü Orta Bizans döneminde Bizans İmparatorluğu e, kendi coğrafi sınırları içerisinde e, topraklarını eyalet sistemine bölüyor. Tema sistemi dediğimiz eyalet sistemlerine bölüyor. E, Amorium Anatolikon teması Anadolu'daki yaklaşık olarak e, en büyük temanın, yani Anatolikon temasının başkenti konumunda. E, o yüzden kent önemli bir kent. Aynı zamanda Müslüman Arapların e, İstanbul'a düzenledikleri seferler sırasında kullandıkları güzergah üzerinde yer alıyor ve e, o açıdan da askeri bir üs. E, yani İstanbul'a yapılan akınları durdurabilme noktasında önemli bir kent. E, onun dışında zaten bir piskoposluk merkezi, bu açıdan da çok önemli.